Kırsal kalkınma yatırımları.
Kütahya'da kırsal kalkınma yatırımlarının desteklenmesi programı kapsamında destek almaya hak kazanan projeler için Valilik toplantı salonunda imza töreni yapıldı. Vali Ali Çelik program kapsamında Kütahya'da yirmi dokuz milyon lira tutarındaki üç yüz seksen altı projeye on beş milyon lira hibe desteği sağlandığını söyledi.
Tarımsal destekler bu işin en parçası, paydaşı. Çiftçimizin her konuda desteklenmesi de temel bir bakış açısı. beş bin beş yüz civarında çiftçimize, bu anlamda sorumluluk üstlenen çiftçimize yetmiş beş milyon civarında hibe desteğiyle bu süreç hızlı bir şekilde destekleniyor. Yaklaşık üç yüz seksen altı projemiz var. Ee, biraz önce Sayın Milletvekilimiz de söylediği gibi bu projelerin toplam değeri yaklaşık otuz milyon civarında ama onun yaklaşık on beş milyon T L'si de devletimiz tarafından hibe veriliyor. Sizlerle bu gelecek vizyonunun, sizin çabanızın desteklenmesi adına büyük bir destek.
Kütahya'nın tarımsal potansiyeli yüksek bir il olduğunu ifade eden Milletvekili İshak Gazel de bugüne dek sadece ilde bir milyarın üzerinde tarımsal destek verildiğini aktardı.
Tarımı sürekli destekleyen ve iki bin ikiden şimdi bulunduğumuz zamana kadar bir milyar liranın üzerinde sadece Kütahya'da bir e, tarımsal desteği yapan bir hükümet olarak, bir Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bir organizasyon olarak tarıma ne kadar önem verdiğini de bir kez daha ortaya koymuş olduk. Bugün Kütahya'da yirmi dokuz milyon liralık bir destek e, sağlanıyor ve bu desteğin yirmi dokuz milyon lira olarak sağlanan bu desteğin on beş milyon lirası da hibe. Yani bu çok önemli bir şey ve Kütahya'nın da büyük bir avantajı var. Çünkü Kütahya'nın potansiyeli buna gerçekten çok uygun bir potansiyel ve e, tarımsal anlamdaki desteklerle de bunu bir kere daha perçinleyeceğiz inşallah.
İmza töreni proje sahiplerinin sözleşme metnine imza atmasıyla sona erdi.